Evet ablacığım, bütün malzemeleri toparladık.
Evet.
Hatta böyle da kargaşa vardı burada, kapkacak vesaire. Onlar olmasın diye de güzelce ayırdık, temizledik.
Hı hı.
Şimdi ben bir de böyle düşündüm, taşındım. Güzel bir çorbayla başlamak istiyorum.
Tamam.
Bu çorbada böyle bakliyatı bol olsun diyerekten vesaire.
Protein dedik.
Aynen yani bunu zaten onun için seçmiştik falan.
Tamam.
Erişte de var. Bunu hatta aldık ama dolaptan, aç gözlülüğümüz.
O zaten mantılık yani. Evet.
<laughs> Bu mantılık. Bunu falan kaldırırız hep buradan.
Hı hı.
Ben burada çorba malzemelerini ayırayım. Özellikle mesela yeşil mercimek.
Tamam.
Bunu protein olarak kullandık. Eriştemizi kullanacağız.
Tamam.
Soğanımız mutlaka, soğansız zaten yemek olmaz, çorba olmaz. Sarımsak mutlaka kullanırız.
Tamam.
Şöyle kalsın. Bağlayıcı olarak o var, o var. Et suyumuz lezzet verir.
Kesin onu kullanalım.
O kadar emek vermişsin.
Evet tabii.
Bir de tereyağımızdan bir kaşık alırız. Tavuğumuzu, unumuzu, bunları kaldırıyorum. Ben ana yemekte bunları tekrar alırız.
Onları
Hatta burada şeyim eksik.
tamam.
Mesela gördüm orada domatesin vardı.
Ha, domates, salça lazım mı?
Bir tane Charleston biber, bir de salça, evet.
Tamam.
Var değil mi hepsi?
Var var, hepsi var.
Salça, domates, biber.
Var, hepsi var.
İkisi de mi var? O ikisi de olsa müthiş olur.
Hı hı, var var.
Yumurtayı unuttun Tahsin Şef.
Yumurtayı saymadım. Yumurtayı bir sonraki ana yemekte kullanmayı düşünüyorum. Onlarla unu, yağı ve yumurtayı bir araya getirerek çok güzel bir sebzeleri de toplayan bir tarif yapmayı düşünüyorum. Onu o zaman anlatacağım. Sürpriz olsun. Burada bakliyatlarımız vesairelerimiz var. Böyle dolu dolu bir Anadolu çorbası yapmak istiyorum. Buna da Anadolu çorbası diyorum. Çünkü işte mercimeğiyle, eriştesiyle, sarımsağıyla soğanın hem besin deposu hem de et suyumuzla birlikte lezzet deposu olacak. Bunlar için ben şunları hatta hemen dolaba kaldırayım. Aç gözlülüğüme de almışım bunların hepsini ben. Bunları ana yemekte kullanmayı düşünüyorum. Hem bak çok güzel. Şef asistanı gibi hemen.
Evet.
Hemen.
Bunu da buzdolabına koymayacaksın değil mi?
Yok, koymayacağım. Koymayacağım, özür dilerim. <laughs> Ama bu böyle gerçekten böyle bir insan var mı hayatında böyle karışan sürekli sana?
Var.
Ki?
Yani annem karışır.
Ne burcu anne?
Annem Aslan Burcu.
Ay <laughs> net karışırım.
Evet, şu an müstakbel nişanlım da Aslan Burcu.
Dur ona geleceğim. Şimdi bak burada şey var. Domates var. Bir tane domates alayım ben oraya. Ondan sonracığıma bir tane biber alayım.
Çağımız da var.
Aynen bir domates salçası, biber salçasıyla ki biz biber salçası yeterli bize, biliyor musun? Bunu aldım mı? Bak şimdi bunları aldık. Tereyağı, biber, domates. Dur ben bunu açayım. Domates salçası. Aa bak bunu da dolaba nasıl kaldırıyorum bunu mesela, konserve kapağı yok.
Bunu şimdi yani bu böyle açtıktan sonra kavanoza koyup kapatıp böyle kaldırıyorum.
Ya da bunu kapak bulamadınız, işte aynı kapta kullanmak istiyorsun. Ekstra bir cam kabın yok da bunun üzerine böyle dümdüz yapıyorsunuz her kullandığınızda. Zeytinyağını döküyorsun üstüne, hava almadığı için küflenmiyor. Bu kadar basit. Bir püf noktası.
Bunu bilmiyordum.
Hemen öğrenmiş oldun.
Tamam.
Bak akıl akıldan üstün.
Teşekkürler. Evet canım.
O halde Anadolu çorbası için gerekli malzemeleri hemen sayalım şefim. 2 çay bardağı erişte, 1 çay bardağı yeşil mercimek, 1 adet soğan, 2 diş sarımsak, 1 adet domates, 1 adet sivri biber, 1 yemek kaşığı biber salçası, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı tereyağı, 4 su bardağı su, 1 su bardağı et suyu, 1 su bardağı haşlanmış nohut, tuz, karabiber.
O zaman bunları böyle şimdi tahta, bıçak, tencere çok şey lazım.
Tamam. Tamam.
Hadi.
Hepsi var. Hepsi var.
Hadi hadi. Nerede ben nereden bileyim?
Tahsin Şef, bıçağın var mı?
Bıçağı ay bak gördün mü işte ben bakayım bir bıçağına ama zannetmiyorum da benim kaliteli bıçaklarım gibi olacak.
Ben vereyim bir tane. Yani şef benim bıçağımı kullanır mı tabii bilmiyorum da.
Yok benimkilerin üstünde adım yazıyor da. Zumur. Ben bıçağımı şeyde unutmuşum.
Ne oldu? Acıyan gözlerle bakma bana öyle.
Ama azıcık böyle oluyor arada.
Ya.
Can ne yapacağım? Heyecandan bugün pandufumu da unutmuşum, onu da unutmuşum. Ben bıçaklarımı rica etsem getirebilir misin?
Sabahtan beri arkanı toplamaktan çok yoruldum. Al hadi al al.
Teşekkür ederim. Ama düşünceli.
Oh.
Vallahi düşünceli kız.
Düşünceli evet ya.
Bak görüyor musun? Kalite. Bunlar hep para. Aldım ama. Şimdi bak. Bunu aldım. Şöyle bak adım yazıyor.
Şimdi her şeyi kesiyor muyuz bundan? Soğanı da, etiydi falan. Çünkü bende bir tane bıçak var.
Evet şimdi hatta tam o sende kalsın. Şimdi bunu elini melini kesersin Allah korusun. Ona alışkınsın ya, bir de o muhabbet var.
Evet.
O burada kalsın o da. Ablacığım ben bu soğanı soyarken böyle senden ricam hem şu domatesle biberi bir şöyle yıkaman.
Tamam.
Bir de böyle bir çay bardağı bir parmak az kadar mercimeği böyle küçük bir cezven gibi bir şeyin var mı haşlayabileceğin tencere?
Mercimek mi? Var evet. Hı.
Onun içine koyup haşlarsan böyle ocağa koysan.
Tamam.
Neval Hanım bir çay bardağı yeşil mercimeği haşlamak için ölçerken Tahsin Şef de kuru soğanı doğruyor. Tahsin Şef, çok merak ediyorum. Neval Hanım yarın nişanda ne giyecekmiş?
Şimdi yarın aldın simli pullu paletli bir elbise.
Yo, çok sade siyah düz bir elbise aldım.
Yarına ne yapacaksın?
Yarına yapacağım derken annem yapacak.
Tatlı, baklava, börek.
<laughs> Biliyor tabii, bilmez olur mu?
Abi bunları biliyor mu? Yemek yapamadığını falan.
Yani biliyor hepsini. Ama ya o kadar da yemek yapamıyor değilim yani.
E kendin söylüyorsun ama hiç mi bir şey
Gayet de Şimdi kalkıp baklava mı açayım Tahsin Şef?
Tam ne yapacaksın yarın mesela? En basit bir şey yaparsın elinden.
Baklava var, baklava var. Ondan sonra ev yapımı ıspanaklı peynirli börek var. Zeytinyağlı dolma var. Ondan sonra zaten yani öyle aparatif yapacağız tabii.
Türk kahvesi yapacak mısın? Tuz koyacağım mı?
Yok, koymayacağım.
Bu ne hayattan bezmiş aman.
Ama niye şimdi tuz koyayım, adamın midesi bozulursa ne yapacağız?
Tuzdan mide mi bozulur?
Ama şimdi ya hassas midesi varsa hiç tuzlu kahve içmedi daha önce.
<laughs> Nereden biliyorsun?
Bir de ben öyle şeyleri sevmiyorum. Şimdi artık böyle ayrı ayrı işte tuzla, şeyle, kahveyle geliyor falan gelin. Ben böyle herkese dağıtırken dağıtırım. Ben birazcık şeyim öyle yeni trendlerden çok hoşlanmıyorum ya.
Geleneksel. Ama eskiden de annemler yapıyor muymuş hatırlamıyorum ben yani. Hani anneme bunu soracağım, dur bak aklımda not.
Ne lazımsa oradan yardımcı.
Ben diyor tencere alıyorum buradan.
Mercimeğe bakacak mıyız?
Tahsin Şef, Tahsin Şef.
Efendim, efendim hayatım.
Bak sana ellerimle Türk kahvesi yaptım. Kahve deyince canın çekmiştir şimdi dedim.
Görüyor musun? Prodüksiyon desem var. Yönetmen desem var.
Buyurun.
Çok yoruldun ama bugün. Bir yorgunluk kahvesini hak ettin bence.
Kız dibek kahvesi bir daha. Ya Zumur ya. Yani gerçekten var ya, senin prova yapman gereken şeyi ben prova yapıyorum.
Ben niye tuzlu kahve içiyorum?
<laughs> Unutma, sen de bir damat adayısın şefim. Şimdiden acı kahvenin tadına bak istedim.
<coughs> Bir şey söyleyeyim mi? Yani elinden zehir olsa yenmez. <laughs> Yani hani olay Allah'tan sen istemiyorsun, anladın mı? Yani bir ağız tadıyla kahve yapın bari, ne olur.
Sen bana zumur dediğin sürece acı sürprizlerim devam edecek.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bu adet olarak kalkmalı.
Bence de kalkmalı ya.
Az önce öyle demiyordun ama. Acı kahveyi içince bu adet kalkmalı demeye başladın.
Ama şimdi başıma gelince bir üzüldüm.
Değil mi? Değil mi?
Ben hiç içmemiştim bu. Benim abim bilerek kahveyi döktü. Şimdi izlerken bilerek değil diyecek.
Hı hı.
Yengemi kız istemeye gittik. Orada oturuyoruz falan. Masa örtüsü de dantelli. Tabakta böyle biliyorsun, o hiçbir zaman yeni gelinlerde şey gelmez o istemelerde. Bardak bir büyük değişik düşük oluyor böyle çıkıntılı girintili öyle.
Evet.
Sen masanın örtüsüne taklak devirdi kahveyi.
Aha.
Herkes bilerek yaptığını fark etti ama hala bilerek olmadığını iddia ediyor. <laughs> Kıpkırmızı oldu ama yemezler abi, haberin olsun.
Belki gerçekten heyecanlanmıştır.
Öyle bir şey heyecanlanacaksan niye gidiyorsun istemeye?
Büyük konuşma Tahsin Şef. Senin de başına gelirse görürsün.
Büyük de konuşuyorum, büyük lokmadayım, artık bir evleneyim. <laughs> Değil mi?
Hayırlısı olsun inşallah.
Ya ben bir şey söyleyeyim mi bilmiyorum, ben çok soğum o konulara ya. Bir 6-7 sene, 24 yaşındayım, gençliğimin baharındayım.
Hiç belli olmaz. Kaç yaşındasın Tahsin Şef? Aa, en az 40 Tahsin Şef.
Ne?
En az 40 yaşından önce evlenmemelisin.
Yok artık.
E niye ya? Erkek için 40 iyidir ya.
40 yaşı da... 40!
He.
40'ından sonra buldum.
<laughs> Niye ya?
<laughs> Kaşık ver şuradan.
Tatlı kaşığı, normal yemek kaşığı.
Ya bir yemek kaşığı versen yeter.